4. sınıfın ilk videosunu da mı ben böyle başlatacağım? Yeni sezon. Arkadaşlar biz geçen sene çok boşladık öncelikle. Bir dakika. Topluma yanlış örnek oluyoruz. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan birlikteyiz ve bu kanala yeni bir video için bir söz için buradayız. Eslem Hanım ve Hayriye Hanım.
Bu bir söz. Bu bir hikaye.
Olay şu ki arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur bu arada.
Ben yokum ama. Ben olayda yokum galiba.
Hayır, Hayriye de var.
Gözlerim çok güzel oldu.
<laughs> Ben yaptım.
Hayır hayır kendisi yaptı.
Aa, doğru, Hayriye kendisi yaptı.
Şimdi arkadaşlar şöyle ki bu sabah biz kahvaltı ederken bir anda kızlar kendilerine bir meydan okudular ve dediler ki yarın saat sabah 8.30'da kalkacağız ve Bostanlı'dan
Hayır, Konak'tan Bostanlı'ya gideceğiz.
Bostanlı'da başlamayacak mıyız?
Bostan'dan başlayacağız.
Ama Konak'tan metroya gideceğiz. Bence dönüşte metroyu kullanmamız daha mantıklı olur.
Metroya mı? Tamam. O zaman sabah Suphi Koyuncu'da <laughs> 330'la Bostanlı'ya gidip Konağa kadar sadece yürüyeceğiz. Hiçbir toplu taşıma kullanmayacağız. Meydan okuma bu.
Olay sağlıklı bir yaşam, sağlıklı bir çevre, sağlıklı bir hayat.
Hayat.
Sağlıklı bir biz.
Bu da sözdür. Yarın sabah kaldıracağım.
Ben yapamayacağımıza inanıyorum.
Sen kalkamayacağımıza mı inanmıyorsun, yürüyemeyeceğimize mi inanmıyorsun?
Kalktıktan sonrası yürürüz. Ben yürümede varım ama Hayriye'den emin değilim.
Sadece o yüzden vlog çekiyoruz.
Konu bana geldi. Artık diş telim yok.
Hayatımızda neler değişti?
Diş telim yok. <laughs> Bu arada ben yürürüm. Beni gaza getiriyorlar. Ben yürürüm. Sadece uyanmak sıkıntı. Uyanırsam her şeyi başarabilirim.
4 sınıf oldum.
Bir de derslerimi halledebilirsem, eğer sunumu tamamlarsam.
Öğrendim.
Evet.
Ne derler?
Burada bip yapar artık Eser.
Bilmeyeceğim kadar çok dedikodu öğrendim.
Benim hayatımda en çok değişen şeylerden bir tanesi artık resmen stajyer diyetisyen olmam. Önlüklerle falan palyatif bakımdaki hastalara reçete ürün falan yazmam.
Evet, Max 4. sınıf oldum. Şu an çok ekstrem bir durum.
Ben de 3. sınıf oldum. 3,5. Bir şey diyeceğim. Neden biliyor musun? Hocalar benim 3. sınıflara göz kulak olmamı istediler internde. Ve beni sınıfta bıraktılar. Benim için bir gururdur.
Başlarında bir hocaları olsun çocuklar.
Bir kişiye ihtiyaçları vardı ve o kişi de kim olacaktı? Hayriye Evinazbay.
Hayır, evine az bay.
Tamamdır.
Konumuz geçti. <laughs> Videonun konusu biz yarın sabah, ben yarın sabahtan uyandığım gibi çekmeye başlayacağım ve hepsini kaldıracağım. Umarım ben kalkabilirim. Sonra da hazırlanacağız ve gerçekten yürüyüşe gideceğiz.
Ya benim gerçekten dediğim gibi hiç inancım yok bu bir şeyin yapılabileceğine. Büyük ihtimalle bu video bu şekilde yarım kalacak ama
Bir şey diyeceğim, ben gerçekten bak kalkmak istiyorsanız ben gerçekten uğraşır ve sizi kaldırırım.
Sana güvenmiyor.
Uyan, dur. Sen bana seni uyandırmak için her şeye ama izin veriyor musun? Yapar, geri de yaparsın.
onu yaparım. Beni sabah ne kadar zorlanarak kaldırdığını falan biliyor musun?
Acemi ondan. Duygunları iyi geldi.
Bizim de gerçekten sosyal anksiyetemiz hiç kalmamış.
Yok, arsız olduk biraz. Ben utanmasam mekan turu yapacağım <laughs> telefonda, bak o kadar yemin ederim.
Şu anda ders çalışacağız.
Hadi. Ulu.
Normal mi?
Bir normal ulu, bir cilveli ulu.
Tamam. Au, bu normal.
Bu normal. Şimdi cilvelisi geliyordu.
Diyorum ya Asena. Sözde değil, kalkacağız.
Yapar mıyız?
Arkadaşlar yapacağız diyorum size ama tek bir isteğim var. Giyeceklerinizi ne oldu şimdi ayarlayalım. Arkadaşlar günaydın. Saat şu an 7'ye 57 geçiyor ve ben uyandım. Şimdi kızları uyandıracağım. İlk Hayriye'den başlayacağız. Hayriye, Hayriye. Hadi kalk bir tane. Asla kalkmayacak. Hadi bir tane. Şimdi sıra Eslem'de. Efendim? Önce Hayriye kalkacakmış. İlk önce sen, çünkü hazırlanman var. Kalkar mısın? Hadi.
Ne benim hazırlanmam var? Eslem'in yok mu?
Hayır, onun da var ama sen saçını da falan yapacaksın ya. Hadi bir tane.
Yok.
Nasıl yok?
Ne alaka?
İkiniz de aynı anda kalkar mısınız? Saat 8.
Ben aileden hızlı hazırlanıyorum. Beni sinirlendirir misin?
Kıçından sallıyor bak diyor. Umarım buralar çıkıyordur seste.
Ne yapıyorsun oğlum? Bütün özelim gitti şu an mahremiyet.
<laughs> Tamam.
Ben.
Eslem hadi. Eslem. Hadi kalk. Hadi hadi hadi.
Tamam zıplama, millet uyanacak.
Bir şey olmaz. Eslemiko. Eslem. Hadi canım.
Erkeğe kalktıktan sonra gerçekten kalkacağım.
Kalktı kalktı. Bir şey diyeceğim, yemin ederim kalktı ve telefona bakıyor.
Tam tuvalete girsin.
Hadi tuvalete gir. Hayri.
Ben tuvalete 7'de kalktım.
O 7'de kalkmış. Hadi canım.
Ben de kalktım. Önce ayağa Hayriye kalksın.
Olmazsınız. Bir turda sana mı zıplayayım burada?
Zıpla, zıplama.
Sonra. <laughs> Gerçekten yani en saçma şeyi ama yapacağız dedik. Hayriye, senin de bütün özelini buraya koydum. Kalkana kadar bu seni çekecek. <laughs> Haberin olsun.
Hayır, 10 saat edit yapamam, kalk.
Sadece hava biraz serin gibi. Uzun tayt mı giysek acaba?
Kızlar bacaktan üşümez.
Hayriye kalksana. Saat 8 oldu hadi.
Al şu telefonu şu başımdan.
Dinle beni biraz, beni seversen. Evet. Gerçekten yapıyoruz.
Ya ben konakta denize atlayacağım.
Size bir soru. Kaç bin adım atacağımızı düşünüyorsunuz?
28. Ben de 28. Bura mı bilsek?
Ben vapura binelim dedim bu arada dönüşte.
Dönüşte. Sana.
Bırak öyle yarım kalsın gelmeyiz.
Gelme.
Biz revize veriyorum. Konaktan başladık. Saat Kulesi'nin önünden Bostanlı'ya.
Bize gidelim.
Bakın koşuyorlar.
Bak şurası Karşıyaka.
Dalga geçiyorsun. Haftaya pazar günü de bisim kiralayıp bisiklet sürmeyi planlıyoruz.
Haftaya pazar benim İngilizce kursum var. Birden sonra okey.
Hayır, birden önce.
Her bank gördüğünde aynı şeyi diyor. Bankın önüne gelmeye başladığımız anda çek. Orada da.
Ha, yoruldum. Yorulabilirim. Bankta 2 dakika biz oturamayacak mıyız?
Bakın şimdi. Şu şeylerden iki seferde bir banklı olanı geliyor.
25 metrede bir bunlardan var.
İki tane söyledim ama.
Ve her sefer...
İki kere söyledim.
Aşkım.
Ya iki kere söyledim. Yalan söyleme. Vereceğiz tabii. Tabakhaneye bok mu yetişiyoruz? Ben buradayım.
Yolun bittiği yerdeyiz.
Boy sırasına girdik, tamam mı? Diyorum ki seç beğen al. Ürünün 3 tane boyu da mevcut. Bayağı otobandan yürüyoruz. Yoruldum. 163 buradan geçiyor. Bir tık hızlı konuştum. Evet, biz o yoldayız. Ben demiştim. Raylı sistem. Ülkemiz bunu yapmış, biz kullanalım diye. Neden kullanmıyoruz?
Bakın burası böyle bir yol. Bize burası korkunç, okey. Bir de şuraya bakın.
Daha korkunç.
Bu otobüste olabilirdik ama hayır. Moderniteyi reddet, geleneklerine sahip çık. Geleneklerin de 14. yüzyıldaki atalarının her yere.
Ama bir şey diyeceğim. Bir dakika. Biz 21. yüzyılda. Bakın farkı çözün. Sanki. Bence destek bulsuydu. Çek ne oldu? Bu ne oğlum?
Bu ne gerçek?
Geç. Nasıl çıktı? <laughs> Hiçbir fikrim yok. İman gücüyle. Biraz oturma.
Yani. Bu da destek.
Sana da ışık herkes sev. Biri videoyu alsa ve İzmir son dakikaya atsa. Oğlum ünlü oluruz lan. Bu ulaşım neden 15 lira? İsim yok. Kanka selam.
Selam bu arada.
Selam bu arada.
Otobandan çıktık. Sonunda gerçekten. Şu an Bayraklı'dayız. Bayağı iyi geldik bu arada.
Durmadık bir de.
Hiç durmadık. Bayağı normalim şu an. Bir yerim ağrımıyor ve çok yorgun hissetmiyorum. Eslem de aynı şekilde. Hayricim sen?
Sadece susma hakkını kullanıyor.
Konuşmuyor.
Maşallahı var.
Evet arkadaşlar.
Yürüyoruz eve.
Daha ama 1 saat 45 dakikalık yolumuz var.
5 dakikamız var. Yani bu tempoda yürürsek bence 1 saat 15 dakikaya oradayız.
Ve hani bak yürüyoruz ama sonunda bir şey kazanalım bari, değil mi? Yok.
Hayır, bir şey diyeceğim. Böldüm ama Hayriye'yi kendine kanıtlıyorsun. Bu kız yürümeyen bir insan normalde.
Ben gayet yürüyorum bu arada. Oğlum abartma. Bence ben yürüyorum. Ya, aracı çok az.
Sen sadece toplu taşımaya <laughs> Alo, Türkçe konuşmak istiyorum.
O yüzden sana şu an yürümek zor geliyor.
Bunlar hep senin suçun. Biz Hayriye'ye nereden geldiğini hatırlatıyoruz.
Koyuyor muyuz?
Hayır. Dünyada cennet yaşamak.
Ben hiç hype'lanmadım bu arada.
Aşkım.
Ya bunu da koyuyoruz.
O yüzden bence.
Bir sorunumuz var. Çok büyük bir sorunumuz var.
Beyaz giyme söz olur.
Bazı aksaklıklar yaşandı.
Geliyor, kendisi söylesin. Esleme şort mu alırsın yoksa yurda mı döneriz?
Kıyafetleri döneceğiz.
İnanılmaz.
Evet. <laughs> Çok mutluyum. Ve durak tam burada. Durak. Devam ederiz. Kampüse yürürüz. Kampüse yürürüz.
Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. <laughs> Hayriye istediği yere kavuştu. Maalesef biz bu görevi tamamlayamadık.
Ama nasıl değiştim ve geliştim?
Ve acilen, çok acilinden, çok çok acilinden yurda dönmemiz gerekti. Ve Hayriye bayram etti. Utanmasa bir taraflarına kına yakacaktı.
Alakası yok. Çok mutluyum. Alakası yok. Ben arkadaşımı düşündüm.
Zaten bak bizim bir etkinliği olaysız bir şekilde bitirmemiz daha normal olurdu.
İmkanı yok.
Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Bay bay.
Bizi izlediğiniz için.
<laughs> Götüme mi kalp koydun?
Çok Hayriye'ye bakın.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim artık diş tellerim ya getir, yakınlaştır.
Zoomlatamıyorum önde.
Kanka yaklaş o zaman.
Bitti. Bye.